Uzun yıllar boyunca özellikle hem Orta Doğu hem de genel dünyanın savaş halinden insanlık olarak, toplum olarak gerçekten biz de büyük zararlar gördük, yaşamaya da devam ediyoruz. Bunun e, askeri yöntemlerle, yani bu sorunların askeri yöntemlerle çözülmeyeceği, en azından bir yol kat edilemeyeceği ne yazık ki kötü ya da acı tecrübelerle edindiğimiz ortadadır. Bunun aksine e, diyalog yoluyla insanların e, bir araya gelerek sorunları tartışabileceği bir masa etrafında toplanabileceği bir sürecin örülüyor olması gerçekten değerlidir. Eğitim, e, barışın toplumsallaşması ya da toplumun belli bir uzlaşı etrafında bir araya gelmesi için bir motor gücü olabilir. Yani Türkiye'nin de yakından tanıdığı bir eğitim kuramcısı olan John Dewey diye bir eğitim birimi, bilimcisi eğitimin toplumsal toplumu değiştirme gücünden bahseder. Bu yolla sadece askeri yöntemlerle değil, aynı zamanda eko, pardon, demokratik güç ve eğitim sisteminin toplumları değiştirmedeki gücünden bahsederek barışın bu şekilde sağlanabileceğini vurgu yapar. Ona göre toplumsal barış, toplum bir uzlaşının yakalandığı, farklılıklara hoşgörünün olduğu ve demokratik değerlerin içselleştirildiği bir süreçten geçmekte olduğunu ifade eder. Bunun e, akabinde daha e, popüler diyebileceğimiz ya da eğitim alanında insanların daha çok tanıdığı, bildiği Piaget diye bir eğitim kuramcısı var. O da bu konu üzerine çokça düşünmüş. Öğrencilere özellikle ta anaokulundan başlamak üzere e, savaş karşıtlığından ziyade, yani savaş karşıtlığını sık sık tekrar etmekten ziyade büyük oranda herkesi içine alan veya alabilecek e, toplumsal değerlerin toplumsal değerlere dikkat çekmekten bahseder. Bunun özellikle öğrenciler üzerinde daha fazla etkili olacağını dile getirmiştir. Bu türdeki bir eğitim e, sistemine de barışı koymayı öne, öne sürer. Böylece barışı tesis etmede eğitimin, özellikle pedagojik eğitimin bir e, kolaylaştırıcı olabileceğini öne sürer. Gerçekten de baktığımız zaman eğitimi biz şöyle tanımlıyoruz. Eğitim e, bireyler üzerinde arzuladığımız yönde değişen davranışlardan bahsediyoruz. O halde şu yapılabilir. Bireylerdeki bilişsel, duyusal ve devinimsel istediğimiz değişiklikleri savaşın önlenmesi ve barışın daimi hale getirilmesinde yoğunlaştırabiliriz. Bunu eğitim alanında sürekli hale getirebiliriz. Yani bu tür bir eğitim, barış, barışın eğitimde nasıl söyleyeyim oturtulması toplum için de faydalı olacaktır. Çünkü eğitimin toplumun geleceğinde önemli bir rolü vardır. Tabii ki bahsettiğim gerçek anlamda eğitim. Çünkü ne yazık ki ülkemizde eğitim Toplumsal ve evrensel değerler üzerinde işlemiyor. Militarizmin yaygın ve çok, nasıl söyleyeyim, yoğun olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Bu eğitim sisteminin değişip dönüşmesi, barışın da bunun içerisinde anlatıyor olması toplumda olabilecek bir barışı daha kalıcı ve daha içselleştirilmiş bir şekilde yoluna koyacağını biz kesinlikle söyleyebiliriz. Biz özel sektör öğretmenleri özellikle son on on iki yıldan beridir ekonomik olarak çok büyük zorluklar çekiyoruz. Neredeyse patronların ücretli kölesi halinde çalışıyoruz. Elbette ki bizim bu şartlarımızın varlığı, bizim bu şartlarımızın daha da kötüleşiyor olması bir barış ortamının olmamasıyla paraleldir. Yani barışın e, topluma kaybettireceği herhangi bir durum yoktur. Ama kazandıracağı, özellikle kendimiz açısından söylersek, barış ortamında emek sömürüsünden de konuşabileceğiz. Ve emek sömürüsünün önüne geçmek için adımlar da atabileceğiz. Çünkü bunun şu an yapılamıyor olmasının önünde tabii ki bir barış ortamının olmaması geliyor. Fakat barıştan ne anladığımız da çok önemli. Yani kimlerle barışacağız? Bu sadece salt bir bireyler, topluluk veya bir kimlik veya bir şey değil. Biz her şeyle barış, barışmak zorundayız. Doğayla barışmamız gerekiyor. Bizim hayvanlarla barışmamız gerekiyor. Kadınlarla barışmamız gerekiyor. Yani toplumda ötekileştirilen veya e, egemenlerin e, egemenler elinde bir e, nasıl söyleyeyim, hurdaya dönen her şeyle barışmamız gerekiyor. Barış emek isteyen bir konu ve kavramdır. Toplumsal olarak özellikle bunun içinde dertlenenler, bunun kaygısını yaşayanlar ya da mağduru olanlar, hiç mağduru olmasa bile toplumsal bir uzlaşı için, ekonomik anlamda olsun, diğer alanlarda zarar görenlerden bir uzlaşı yakalayabilmemiz için bizim barış için emek vermemiz gerekiyor. Ki bu da bir süreç işidir. John Dewey'nin dediği gibi barış bir süreç işidir ve biz bu sürecin merkezine ya da yapı taşlarından en önemlilerinden bir tanesini eğitim yapabiliriz. Eğitimle birlikte barışı topluma kazandırabiliriz.